أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Miraç Gecesi'nin önemi. Cenab-ı Allah mekanlar içinde mukaddes mekanlar, zamanlar içinde mukaddes zamanlar yaratmıştır.
İçinde bulunduğumuz zaman bakımından Allahu Teala'nın rahmet ve mağfiretini bol bol tecelli ettiği mübarek geceleri teker teker idrak ediyoruz. Rabbimizin lütuf ve ihsanının bol bol aktığı, gönüllere nur kattığı bir geceyi yaşayacağız. İşte bu ulvi gece Miraç gecesidir. Recep ayının 27. gecesine Miraç gecesi denir. Miraç kelime anlamı itibariyle göğe çıkma, yükselme anlamlarına gelir. İsra ve Miraç hadisesi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hicretinden 18 ay evvel vuku bulmuştur. Miraç hadisesi Peygamber Efendimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da Allah'ın huzuruna yükseldiği hadiseye denir. Peygamber Efendimiz bu gece pek çok ruhani ahval ve ikrama kavuşmuş olmakla birlikte hiçbir kulun ulaşamayacağı manevi alemlere varmıştır. İşte bu gece her yıl Miraç kandili olarak idrak edilir. Hak Teala buyuruyor. Kulunu Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı bir gece Mescid-i Haram'dan kendisine bazı ayetlerimizi göstermek için etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir. Şüphesiz O her şeyi hakkıyla bilen, hakkıyla görendir.
Hak dostları tarafından Miraç gecesinin Kadir gecesinden sonra en faziletli gece olduğu söylenir. İsra ve Miraç olarak ifade edilen bu ilahi ikram, bütün beşeri perdeler ortadan kaldırılarak idraklerin ötesinde ve tamamen ilahi ölçülerde gerçekleşen bir lütuftur. Mesela beşeri manada mekan ve zaman mefhumu ortadan kalkmış, milyarlarca insanın ömrüne sığmayacak kadar uzun bir yolculuk ve sayısız müşahedeler bir saniyeden daha az bir sürede gerçekleşmiştir. Miraç kandilini ibadetle geçirmenin sevabı çok büyüktür. Çünkü bu gece Peygamber Efendimiz ve ümmetine namaz hediye edilmiştir. 5 vakit namaz farz kılınmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlerden hiçbiri senden evvel, ümmetlerden hiçbiri senin ümmetinden evvel cennete girmeyecektir müjdesi verilmiştir. Yine Müslim'de rivayet edilen bir hadisi şerifte şöyle buyurur. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Miraç'ta 3 şey verildi. 5 vakit namaz, Bakara suresinin sonu ve ümmetinden şirke düşmeyenlerin büyük günahlarının affedileceği müjdesi verilmiştir. <clears throat> Bu gece vesilesiyle içinde bulunduğumuz salgın hastalıklarla mücadele ettiğimiz bu zor zamanlarda Miraç kandilimiz mübarek, dualarımız kabul olsun. Allah milletimize sağlık içinde yaşamayı nasip etsin.
Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak. Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak, seni okur Zülcelal. Ne durursun kıl hazırlık, ne durursun kıl hazırlık. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Geldi Cibril Hazreti, getirdi Burak atı. Geldi Cibril Hazreti, getirdi Burak atı. Nurdan idi hilati, gözü gevher yüzü ak, gözü gevher yüzü ak. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Hep melekler geldiler, Burak'tan indirdiler. Hep melekler geldiler, Burak'tan indirdiler. Yüzünü döndürdüler, oldam yürüdü yayan, oldam yürüdü yayan. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem.
Nice bin yıllık yola bir anda vara gele, nice bin yıllık yola bir anda vara gele. Yunus der ki kim ola, ol Muhammed'dir mutlak, ol Muhammed'dir mutlak. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem.
Şairler aciz kaldı, dile getiremedi. Edipler bitap kaldı deyip bitiremedi. Alimler hayran kaldı, sırrını eremedi. Mirac-ı Nebevi'nin müjdesi hürmetine. Ya Rab, ihsanda bulun Muhammed ümmetine.
Bu gece öyle gece bizlere nasip ettin. Yüce peygamberinle bize müjdeler verdin. Tövbe edicileri affedeceğim dedin. Tövbe ettik, el açtık yüce azametine. Ya Rab, mağfiret eyle Muhammed ümmetine. Bu gece başka gece, güller seni zikreder. Gönüllerde sen varsın, diller seni zikreder. Rahmetine uzanan eller seni zikreder. Allah'ım sen bizlere gark eyle rahmetine. Ya Rab, inamda bulun Muhammed ümmetine. Tevfikin ile bizi doğru yola ilettin. Habibin Muhammed'i bize ümmet eyledin. Miraç'ta ümmetin bağışladım söyledin. Allah'ım nail eyle bizi şefaatine. Ya Rab, ikramda bulun Muhammed ümmetine. Hüsrana düşenlerden etme bizi Allah'ım. Kulluğundan kovarak atma bizi Allah'ım. Yolunu sapmışlara katma bizi Allah'ım. İltica ettik Rabbim engin merhametine. Ya Rab, merhamet eyle Muhammed ümmetine. Ya Rab, ikram etmezsen bize kim yardım eder? Gamdan kurtulamayız, kasvet ve keder. Biz sana kul olalım, bu şeref bize yeter. Ya Rab, bağışla bizi, dahil et cennetine. Miraç Nebevi'nin müjdesi hürmetine, Muhammed ümmetine.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.